Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte çok kolay bir şekilde burayı üçlemeye çalışacağız. Burayı üçlemenin yöntemi şudur arkadaşlar. Şuradan şuraya bir iki üç adet balon attım. Havanı aldım. Havanı alınca köşeden alev atıcımızı bıraktık. Burayı tertemiz edecek. Şimdi o alev atıcı orayı alırken elektromuzu da şöyle güzel bir koridor bölmesi için şuradan atacağım arkadaşlar. Şuraya elektroyu bırakın, bir adet öfkeyi verin. Hava savunması bilmem ne, hiçbir şey bırakmıyor orada. Hem de koridoru da bölmüş oluyoruz. Ben elektrodan razıyım. <laughs> Tamamdır. Şimdi arkadaşlar buradan hiç vakit kaybetmeden şu şekilde yarasalarımızı attık. üç adet dondurmamız var. Birinciyi şuradaki toplu bölgeye attım. İkinciyi elimde bekletiyorum şimdi. Bir adet de burada attım. Üçer adet nokta hasarı veren savunmaları aldığımız için rahat olacak. Şuradan üç tane barbar, iki tane minyon attım. Orayı temizlesin. Şuradan şimdi arkadaşlar kral, kraliçe, koruyucu, kraliyet hepsini birden verdik mi? Şuradaki çokluyu dondurduk mu? Geç oldu da neyse. Daha erken dondursak daha güzel oluyor bu arada. Olsun, çokluyu aldı en azından. Şimdi ordum elimde bekliyor. Şuraya arkadaşlar ejderlerimin hepsini yolluyorum. Belediyeye gidecekler buradan. Valkyrie'm elimde bekleyecek. Valkyrie neden beklettiğimizi şimdi anlayacaksınız arkadaşlar. Çünkü şuradan bir sürü iskeletor çıkacak. Koruyucu özelliğime bastım şimdilik. Çünkü orada barbar kralımız artık ya az canı kalmıştı. Belediyeye doğru geliyor ejderlerimiz. Valkyrie'mi bıraktım mı ben? Neyse, Valkyrie bırakmışız da bir şey olmaz. Şu belediyenin hasarından ejderhalarımızı koruyalım. Belediye indi, patlayarak bizi de indirdi sağ olsun. Şöyle bir adet görünmezliği daha kraliçeme attım. Ya işte bundan sonra sizin kullanımınıza bağlı arkadaşlar. Yani nasıl kullanırsanız, ne yaparsanız. Yani koruyucu biraz daha kraliçeye destek verse daha hızlı üçlerdik. Ama otuz saniye kala filan yine de üçlemiş bulunuyoruz. Harika bir üçlüktü. Like atıp abone olursanız bana destek verirsiniz. Seviyorum sizi. Hoşçakalın.